Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iyelik sıfatlarından bahsedeceğim. İyelik sıfatları tabirine lütfen takılmayın. Ne anlama geldiklerine kısaca bakalım. İyelik sıfatları esasen isimden önce kullanılan ve nesnenin kime veya niye ait olduğunu bildiren benim, senin, onun, bizim, sizin ve onların kelimeleridir. Bu nedenle sizlerden sadece bu kelimeleri ezberlemenizi istiyorum. Zaten alıştırmalarla nasıl kullanıldıklarını pekiştirmiş olacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Benim,
My,
benim silgim.
My rubber.
Senin,
Your,
senin cetvelin.
Your ruler.
Onun,
His,
onun hayatı.
His life.
Onun,
Her,
onun mesleği.
Her job.
Onun,
Its,
onun kuyruğu.
Its tail.
Bizim,
Our,
bizim ülkemiz.
Our country.
Sizin,
Your,
sizin adınız.
Your name.
Onların,
Their,
onların odası.
Their room.
İyelik sıfatları bu şekildeydi. Peki, Ali'nin, Fatma'nın gibi isimlerle diyeceğimiz zaman nasıl söyleriz? O da gayet basittir. İsmin sonunda s ekini kullanırız. Birkaç örnekte görelim. Ali'nin,
Ali's,
Ali'nin kalemi.
Ali's pencil.
Fatma'nın,
Fatma's,
Fatma'nın oyuncağı.
Fatma's toy.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.